Allah bize kızarsa ne yaparız gerçekten? Ne yapabiliriz? Nereye kaçarız? Nereye sığınırız? Nerede bir yurt bulabiliriz? Bütün yurt zaten onun değil mi? Yer gök onun. Neyi kendine ait zannediyorsun sen? Yapma. Yapma. Sana gelenden uzaklaşma. Yüz çevirme. Rab senden yüz çevirirse gerçekten düşmanların elinden rezil rüsvay olursun. En büyük, en hazin son. En hazin sonu kendine yakınlaştırmak için koşturursun. Ona doğru koşarsın. Yapma. Hamd et. Sahip ol her şeye. Dur. Doymak bilmez. Nefsini doyurmayı artık amaç edinme. Ruhun, ruhuna, imanına bak. Ne yapacaksın sonra? Bak acılar, sancılar, sıkıntılar hayatın nasıl ortasında. Mutluluk, neşe, sevinç, esenlik, bunlar da uzak değil. Bunlar var. Cennet var, cehennem var. Rabbin sözü var. Yapma. Mesih Rabbin adıyla senin iyiliğine geldi ancak. Hayrına geldi ancak. Kendine kıymaktan vazgeçesin. Saçmalıkları hayır doğru zannedip de aklını, kalbini bozmayasın. Dinini tamir edesin. En büyük, büyük müjdelere çıkasın diye. Haydi Allah'a koş. İsa Mesih aranızda. Elhamdülillah göklerin yerin hakimi Allah'a büyükler olsun.